Arkadaşlar, sesini açayım derken yanlışlıkla videoyu bitirdim.
You can't keep these guys away from me. I'm toast.
Arkadaşlar bunu izlediğim YouTuber'lar arda arda videolar çekiyor. Arkadaşlar bir tane video var. Onun video diyorum çekeceğiz. Çok komik. Onda zengin vs fakirlik Arda da olacak ama Arda çok komik ha. O ne zombi ya? Arda olmasın ya da ne zombi. Ya ama dostum. Ya şşt, şşt, sakin ol. Sinirine hakim ol. Lan benim şey nerede kalmış benim? Hadi gel ya sen de, patron mudur nedir bu da? Sonuçta patron diyor. Allah sana.
We need to lose these guys before I get to the safe house.
Bunlara insan bunları öldürdü. Beni saldıranları.
Senin patronun da hiç vurmuyor Yiğit.
Vuruyor. Nisa abla vurmasaydı ben bu kadar yer geçemezdim. Hiç kimseyi göremiyorum ki ben. Elimdeki tankın sayesinde. Gel sizin de benim kavga et. Burası kavga ettiğimiz yer bizim. Gelmez öyle.
The tank can't take much more.
Öldü mü o?
Get these guys off me!
Dur ben açarım arkadaşlar. Başladı.
Hı hı.
Tamam.
Oyunu başlat.
Arkadaşlar sesim gitti mi başlattı?
Hı hı.
Is there a horn in this thing?
Arkadaşlar özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Birçok YouTuber bunu yapıyor.
Yapmıyor ya. Ne yalan atıyorsun Yiğit abla. Oo, gördün nasıl insanı yere yapıştırdı. Bak şimdi tuttu yere. Bu da burada durmuş öyle.
Most of the armor's gone. Get these guys off me!
Çabuk öldürelim. Çabuk öldürelim. Çabuk bitsin çünkü süre doluyor. Çabuk öldürsene ya sen de tam. Dur ben de yardım edeyim. Öldürmeyi bilmiyor. Ha, süre durdu.
Is there a horn in this thing?
Lan bunlardan bayağı bir geliyor benim savaşacaklarımdan. Bunun savaşacaklarından gelmiyor ama. Çok az canım.
Couple more direct hits, and this tank is history.
Yiğit, canının azaldığını nerede görüyorsun?
Kırmızı ekran olunca.
Getting pretty hot here.
Vurma ona. Vurma dedim lan. Vurmadan siz ne anlıyorsunuz? Tabii siz canavarsınız, anlamazsınız vurmadan. Kazandık!
Bravo.
Aman aman şükriya şükriya aman aman şükriya. Arkadaşlar kazandık. Yes, bunu kutlamak istiyorum. Kutlamasını yapacağım çikolatayla. Yes be. Bir saattir bununla uğraşıyoruz.
Yiğit'cim arkadaşlara kazandık diye bilgi vermene gerek yok. Gördüler zaten. O sırada video açık da.
Kutladık arkadaşlar, bitti çikolata.
Açık video açık.
Ama bunlar çok çarpıyor ya bu arabalar. Ben bir şey yapmıyorum. Bak tekrar kesin bir çarpacak.
Arkadaşlar bu halkın patronum dediği kişi tank. <laughs>
Çünkü o benim takımımdan. Birazcık da hızlı gidelim. Ben de her yeri zıplayarak gidiyorum ha.
Hı hı.
Arkadaşlar. Zıplamadan duramıyorum. Arkadaşlar siz şu yeteneği gördünüz mü? Eve tırmanıyor. Bu eve tırmanan geri kavgaya gideceğiz arkadaşlar. Bu eve tırmanan gördünüz mü? Şunu al kucağına. Bu alınmıyor mu? Oo arkadaşlar.
Kafasının üstüne aldı. Bir insanın yapamadığını yaptı.
Mouse'un tuşuna basmam.
Ha?
Çünkü adam gelecek. Mouse'un o diyor ya, mouse'un tuşuna bas. Yazıyor ya orada. İşte ben basmam.
Yiğit E'ye bassana.
Siz olsaydınız basar mıydınız arkadaşlar?